Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bizlere destek olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açıp beğeni butonuna tıklamayı unutmayalım. Evet sevgili arkadaşlar, Emanet dizisiyle tanıdığımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu gönüllerimizde taht kurdular. Bu ikilinin birbirine olan uyumları dillere destan oldu. Ve Sıla Türkoğlu Emanet'ten ayrıldıktan sonra Halil İbrahim Ceyhan'la ayrıldıkları söylendi. Fakat bunu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun ağzından henüz duymadık. O yüzden hepimizin içinde hala bir ümit var. Yaklaşık 2 yıldır ben Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'na destek olmak için elimden geleni yapıyorum. Ve her akşam onları desteklemek adına biz kanalımızda güzel canlı yayınlar yapıyoruz. Hepinizi de bu canlı yayınlarımıza bekliyoruz. Bazen seviniyoruz, bazen üzülüyoruz ama biz burada çok güzel bir aile olduk. Arkadaşlar, bugün elime geçen bir görüntüyü sizlerle paylaşmak istiyorum. O görüntünün Sıla mı yoksa değil mi olduğuna sizlerin karar vermesini istiyorum. Hep birlikte o görüntüyü izleyelim. İzledikten sonra herkes kendi düşüncelerini yorumlarda belirtip beğeni butonuna tıklamayı unutmayalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.